Merhabalar efendim, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bu video hakkında küçük bir şey söyleyeceğim. Bu video GTA 4'ün 14. bölümü ama ben bu videoyu hastayken çekmiştim. Yani çok önceden çektiğim bir videoyu yorumları kapandığı için aslında tekrardan geri yükleyeceğim. Bir küçük bir konuşma yapıp. YouTube sürekli olarak yorumlarımı kapatıyor. Yorumlarımı kapatmakla yetinmiyor. Bir de hiçbir şekilde videolarımı önermiyor. Tek sebebi muhtemelen beni çocuk zannetmesi ama ben çocuk değilim işte. Anlatamıyorum. Muhtemelen sistemi algoritması otomatik olarak algılıyor ve yorumlarımı kapatıyor. Eyeliner falan çektiğimde o kadar herhalde küçük gözükmüyorum artık, anlamadım. Öyle yaptığımda normal bir şekilde videoya çıktığımda çocuk olarak algılıyor, yorumları <laughs> kapatıyor. Böyle ne bileyim böyle gidiyorum saçımı falan açıyorum, eyeliner çekiyorum ama algılamıyor. Yani ben de anlamadım artık, kafayı yiyeceğim. Hani ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Özetle yorumlar kapanıyorsa kesinlikle benimle alakalı değil. Bunu bilmenizi isterim. Ben kapatmıyorum. Hiçbir şekilde de kapatmam. Her türlü eleştiriye açığım. Yani böyle sert bir şekilde eleştirseler de açığım. Sadece hakaret hariç. Hakareti banlarım. Onu söyleyeyim önceden. Spoiler da dahil. <laughs> O yüzden YouTube'a buradan küçük bir şey söyleyeceğim. Bak YouTube, bu videoda hiçbir şekilde bir çocuk yok. Hiçbir şekilde çocuklarla alakalı bir içerik yok. Çocuklar için bir şey yok. Çocukla alakalı hiçbir şey yok. Oynadığım oyun zaten GTA 4, yani çocuklara bile yönelik değil. O videoda oynayan kişi, kamerada gözüken kişi de benim. Ben de 21 yaşındayım. Hatta 22 yaşıma gireceğim. Lütfen yorumlarımı kapatma. Oldu mu? Yalvarıyorum artık, tamam mı? <laughs> Yalvarıyorum lütfen. Yalvarıyorum artık yorumlarımı kapatma. Bayağı bir uğraş veriyorum artık yorumlarım kapanmasın diye. Bundan sonra da sana inat her videolarımın açılışında böyle ben böyle böyle <laughs> diye açıklayacağım. Tamam mı? Gıcık oldum sana. Efendim o zaman daha fazla sizi tutmayayım. Videoya geçelim. Aslında tekrardan yapıyorum ama videoya geçelim. Oo. Burası neresi böyle? Burası şeyin evine benzemiyor. Neydi o çocuğun adı? Bir dakika, bu şey bize Roman'ın bahsettiği Algonquin'deki ev mi? Oha, ne kadar lüks, ne kadar güzel. Oo, yatağa bak. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Lükslük adı altında böyle saçma sapan süslü halılar ya da ne bileyim böyle saçma sapan tablolar. Böyle gerzek gerzek şey alıyorlar ya hani. Dekorasyonlar alıyorlar ya, dekorlar. Hiç güzel gözükmüyor bence. Acayip korkunç gözüküyorlar. Hiç beğenmiyorum var ya. Çok itici. Burası Algonquin mi oluyordu? Sanırım Roman'ın bahsettiği yer. Playboy'un evi şurası mıydı? Bir oranın içine de bakalım. Bana geçen bölümde... Oy bir dakika dur. Güzel bir araba var orada. Comet! Comet gel buraya. Seni geçen kaybetmiştim. <laughs> Seni alayım. Aa, pardon ben şeymiş. Hay ananı satayım. Nasıl Comet'e benzettim. Körüm ben. Ne diyordum? En son bana Playboy'un evinde o eve özel bir tane kıyafet giyebildiğimi söylemiştiniz. Claude'un kıyafetiymiş. GTA 3'teki Claude'un kıyafetiymiş. Bir de oraya bakalım. Orası da güvenli ev oldu. Diğer videoda orayı ziyaret etmemiştim. Oraya bir gidip ziyaret edelim. Bakalım bakalım neler var neler yok. Nasıl bir şey. Güzel güzel gezelim orayı.
Ops. Oh, Francis arıyor. Niye arıyorsun?
Nico, what's this I hear about you running with Patrick McReary now these days?
He's got work and he's a good guy. You're not planning on taking him down, are you? Lay off him, for me.
I'm not planning on taking him down. He's my damn brother, you idiot.
Packie McReary, Francis McReary. It's all starting to make sense. I knew Irish families were big, but I didn't expect to run into brothers in a place the size of Liberty City.
Lan bak, ben bunların kardeş olduğunu bilmiyordum. O yorumlarda spoiler veren göt kim?
Yeah, just thank the Lord you ran into Packie and not my other brother.
Biri spoiler vermiş. Ruhum duymamış.
Packie's just a hood, but Gerald is into some serious shit. And Derek, he's the worst. If that asshole ever comes back from Ireland, I can't be held responsible for what I do. My brothers ain't no good, Nico. Trust me on that.
You know what? Me and Packie get along. Maybe if doing what you do is good, then I want to be no good instead. I should meet the other McRearys.
Be careful what you wish for.
Demek bizim adamın kardeşleri de varmış. Şu an öyle öğrenmiş olduk. Şuradan girelim bakalım evin içine.
Hello there.
Oo. Merhaba merhaba.
Get the hell out of here, you asshole!
Hiçbir şey yapmadım ki sana. Buradan mı? Ha. Ex-Playboy. Normalde sanırım bu eve sadece sinematiklerle girebiliyordum. Şimdi direkt içeriye girmiş oldum. Uuu. Çok güzelmiş. Beğendim. Şuradan kıyafet değiştirelim bakalım. Aa, bak gerçekten Claude'un kıyafeti. <laughs> Claude'un kıyafeti. Çok hoş. Gidelim bakalım. Artık görevlere başlayalım.
I'll give up when the Swingers win the World Series again.
Şimdi bizim Francis'e gideceğim. Merak ettim. Bakalım bize nasıl bir görev verecek avukat olayından sonra. En son çünkü imha ettim işte adamı. Şimdi bakalım nasıl bir görev verecek bize, hani yani görev vermek için nasıl bir sebebi var merak ediyorum. Geldim. Hollanda geceleri.
Sure, Ma, sure.
Peki.
<laughs> Yeah, I've always been a good boy. You know me, Ma. Yes, I'll make commissioner. No, I don't care about Packie. Listen, Ma, I've got to go. I love you too.
Arkada birkaç wanted diye 3 resim gördüm ve üçü de tanıdık geldi.
Good to see you.
I'm sure.
You know, it's funny, but I see a lot of me in you.
Ay gene gösterdi, gene göremedim.
You know why?
No.
You know there's no good and no evil. Just shades of fucking gray.
Whatever.
You make things 1% better, that's enough. That's our duty.
If you say so.
Oh, I do say so. I want to make things a bit better. By any means necessary. And you, what do you want?
I want to get paid.
<laughs>
Sure. Yeah, sure you do. So listen, I got something I need you to do.
This is the last time.
Of course. Some drug dealer is holed up in a tower block in East Holland. Now, this scumbag's been pushing drugs, pimping women, you name it, he's done it.
Aa!
I need him dealt with.
Isn't that police work?
<laughs> Sure. And the moon is made of cheese and the streets is paved with gold. Wake up!
Excuse me?
The guy's guilty as sin. He is sin! But it'll take me a year to get the evidence. More, maybe. And maybe good men will get taken down by that <laughs> evidence.
<laughs>
Maybe people make mistakes. But this guy is scum.
How much?
Oh, how much? Good money. 2 G's.
2?
2000
You mean 5.
yoldan geçen güvercin sıçsa, sıçtırsam bana 2000 verir.
You know, if someone was to tell me you were some fresh off-the-boat killer with more balls than brains, I'd say he was about right.
Bunun için bana 2000 veriyorsun? Fakir fukara seni.
<sighs> Okay, you got a deal. Head on up to Bauxite and call me.
Belki bizim anlaşmamız 10.000'e çıkarsa aramayı kabul edebilirim. Ne dersin Francis? Hey arabam! Ha, şurada. Bu sesle de <laughs> sese bak. Hey arabam! NPC gibi. Paşa Fest'in reklamları vardı ya. Iron'lar gibi tepki verdim. Hey arabam! Neyse, kendimi konuşmak için daha fazla zorlamayacağım. Ay. Sadece görev yerlerine geldiğimde konuşurum. Boğazım cidden çok acıyor. Evet, vardım. Görev yerine vardım. Arayalım.
I'm outside the project. Where is he?
Should be on the second floor. Keeps an eye on all his boys from up there. The guys you see are gonna be working for that scumbag in one way or another.
Anyway, these projects all got the same layout, a staircase leading up on either side. Try to get off the ground floor before getting violent.
Violent? Me?
Yeah, you. Remember, you're doing a real service for the community by getting rid of this scumbag.
Francis McReary is the community now? You're starting to sound like your friend Manny.
Aynen. Clarence'ı indir. Ha. Anladım. Yavaş yavaş gideceğim muhtemelen. Pekala. Merdivenler varmış. Nerede dedi bu merdivenler için? Şu tarafta mı?
Yo, cracker, you a long ways from home. I can go where I like.
<laughs> Oh. Nereye gidiyorum? Merdiven neredeydi? Şurası mı? Ben doğru eve mi gidiyorum? Bence ben doğru eve gitmiyorum. Burası değil. Bence buranın merdiveni o değil. Bu ev şuraya çıkıyor ya da oraya mı gidiyor bilmiyorum. <clears throat>
Upstairs for residents only. I know your white ass don't live in this shit.
Eat me.
Girsek ne olur? Bana silah mı çekersiniz? Belki de sadece bir arkadaşa bakmaya gelmişimdir.
Shit, I hope you enjoyed your sightseeing tour. It's your last. Let's do the damn thing.
Aa, bir dakika dur. Böyle vurmuyor muyuz? F ile mi? Ya abi ben bu yakın dövüş şeyini bir türlü anlayamıyorum ya. Dur bir dakika.
Whatever. Whatever.
Aa shit.
60 degrees.
Bir dakika.
You stay down there.
Silah sesi çıkarma demişti. Bana sıkıyorlar ama şu anda.
On and popping now.
Şu an bana sıkıyorlar. Hem şiddete başvurma diyor hem de şey oluyor. Ben anlamadım. Ya o zaman sıkmam lazım.
You stay away from people like me.
Göster kendini. Evet. Çok güzel. Çok saçmaydı. Oh shit.
Get away from me.
Öldüm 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 öldüm. Kaç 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 kaç. Bu görev acayip kafamı karıştırdı. Onun istediğini yapmak istedim yani. Şiddete başvurmadan yapmak istedim ama nasıl yapacağımı anlamadım. Bu kadar da bir insanın kafası karıştırılmaz ki be adam. Oh shit.
Dragomir Plotchum Boris.
Dur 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 dur. Yok burada bir tane araç gitsek. Şimdi en yakın Pay 'n' Spray'e doğru süreceğim. Ben bu görevden ne yapacağımı anlamadım yani. Şiddete başvurmadan yap dedi ama hani nasıl yapılıyordu bilmiyorum. Yorumlarda artık bana açıklarsınız. Çünkü anlamadım. Yani adamlar gelip kendisi sıktı. Hani kışkırtmak için bir şey yaptığımı da görmedim ama. Şurası mı? Pay 'n' Spray.
Galiba orası. Gözlerinin önünde arabayı oraya soktum ve hani bu rengi aramazlar diyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Görev bitti.
You don't have to worry about Clarence anymore.
You did a good thing, Nico. That boy was mean. He had a tongue on him, too. Always talking his way out of court, willing to compromise anyone to get out of trouble. Thank God for real justice.
Peki bu adam bayağı inançlı birisi gibi, annesi gibi. Öyle anladım. Bakalım bir tane daha görev varmış Francis'in. Ne verecek acaba? Çok merak ettim. Bu arada söylemeyi unuttum. Boğazım çok ağrıdığı için bu bölümü çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Konuşmakta çok zorlanıyorum. Zaten siz de fark etmişsinizdir yani. Kusura bakmayın. İsterdim daha uzun video olsun ama sürekli her türlü sakatlık sorun beni buluyor. Tuzak. Hayır. Beni Dimitri'ye mi sattın?
Are you trying to get us both killed, you fucking asshole?
Ha tamam.
What?
I send you to destroy an organization and you only make the boss disappear. Now his chief lieutenant is holed up in an apartment and he wants to speak to the feds.
Whoa, hold on. An organization?
No, you fucking idiot! I paid you to do a man's job, you amateur, you fucking boy!
No, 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 no. You sent me to kill one guy. One guy who would put you in prison.
Bullshit! <laughs> All right, I'll tell you what, genius. I'll tell you fucking what. Tell it to the judge. Tell him I only sent you to kill one guy, so it ain't your fault. <laughs> I wonder what he'll say. Maybe he'll let you walk on account of you being brain dead and totally fucking mentally retarded.
<laughs> Maybe he will. Either way, you're screwed.
Hey, whoa, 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 wait, wait. <laughs> Look, you gotta do this for me. For us. Come on, you idiot.
<laughs> R.
One more. That guy's a fucking lowlife. He means nothing. If there is a God, and he loves us, if there is, he'd want this cunt dead.
Din sömürüsü yapıp durma.
Guy sells heroin to kids.
The world is full of bad people.
But we've got a lot to lose.
I don't have anything to lose, Mr. McReary.
<sighs> How much?
You know my price.
No.
5. You call. I don't care.
You bastard.
Nico neden gözüme çok tatlı geliyor lan?
Okay. Now, the guy lives in an apartment on Denver between V and W. He's holed up there pretty tight. I left a rifle for you in the trunk of a car at the corner of Albany and M. So go there, give me a call.
Sen bana zırh ver. Silah var zaten bende.
Ha bak şu arabanın yanında yan koltukta oturan adam var ya, söyleyeceğim söyleyeceğim unutup duruyorum. Bu adam GTA San Andreas'taki bir karakter modeline benzemiyor ama ben mi öyle hatırlıyorum? Sanki benziyor. Ya bana öyle geldi ya da benziyor. Tamam. Gidelim. Heh, geldik.
I found the place.
Okay, the mope's holed up in his apartment. It's on the 4th floor on the east side of the street. Go up onto the roof of the building opposite to get a shot at him.
What if he isn't standing by the window?
Then use your damn imagination to get him to the window. Jesus! Call me when it's done.
Tamam. Burasıysa ben zaten oraya gösteriyor peki. Gidelim. Bir de hani böyle bir şey var mı? Sekme açabiliyor muyuz Doom'daki gibi? Hani mesela Q'ya basılı tutunca şey oluyordu. Silahtan silaha geçiyordu. Öyle bir sistem var mı bunda da? Bilen varsa söylesin. Silah değiştirmek için sürekli bu farenin topunu oynatmak çok sıkıcı çünkü. Geldim. Bunu oraya çekmek için hayal gücümü kullanacakmışım. Hadi bakalım. Silah sesi çıkartmamam önemli olacak.
What is your emergency?
Oh, I think my heart stopped. The left side of my face has gone numb.
Are you calling for Burger Shot?
The Heartstopper, the all-new tower of a meal at Burger Shot. It's the 6-pound burger.
Şimdi ben torbacıyı nasıl çıkaracağım ki açığa? Silah sesi çıkartırsam sıkıntı olmaz mı? Hani burada çanakları falan var mı? Çanağına sıksam televizyonun. Dur bir dakika. Ha, şuna sıksam mesela. Aa, cidden bir dakika. Yemin ederim insanlar benim görevi var ya ezbere yaptığımı düşünecek. Bir dakika abi. Oyunu önceden oynadığımı düşünecekler. Bak diğer görevde Dwayne ve Playboy arasında kaldığım görevde onu da bilmeden şey yapmıştım mesela. Aramıştım, aktif etmiştim. Ondan sonraki görevinde gene Francis'in verdiği görevin tekinde de ses çıkartmadan binadan ayrılmıştım. Sanki oyunu biliyormuşum gibi oynadım. Bunda da aynı şekilde. Az pek düşünülemeyecek bir şey değildi de. Hani şimdi şey düşündüm. Televizyona sıksam adam mermi geldiğini görüp kendini göstermez. Parayı aldım.
I dealt with him.
You did the right thing. I hope that the kids out there get this message and realize that there are better paths to take.
I'm not interested in your sermon, Mr. McCreary. Let's not pretend that this was anything other than business.
Ben de.
There's nothing wrong with admitting that you've done some good. The community thanks you. 1% better. If 100 people manage that, it'll be 100%.
<laughs> Çok enteresan bir adam. Bu arada bir mail gelmiş. Onu da bir hemen şey yapayım. İnternette seksi amatör şeyleri ararken biz ve Triad'lar hakkında şu Liberty Tree hikayesini gördüm. Bütün ereksiyonumu mahvetti. Ana sayfamı abi okuyamıyorum ya. Windows etkinleştir yazısı üstüne geliyor. Temizlemem lazım mı diyor. Ne yazıyor orada? Artık neyse. Ah be, okuyamadık be. Ah be, Windows etkinleştir. Evet, bu arada etkinleştirmedim hala. Çok pahalı. <laughs> Bu arada tam yerinde durmuşum ama ben sanırım daha devam edemeyeceğim. Kusura bakmayın. Boğazım cidden çok ağrımaya başladı. O yüzden kusura bakmayın. İsterdim ki daha çok görev yapayım. Daha çok hani oynayayım. Daha hızlı ilerleyelim. Finalini falan hep merak ediyorum ileride ne olacağını ama kusura bakmayın. Bu haftalık böyle olsun. Umarım haftaya sesim, boğazlarım iyileşmiş olur. Tekrardan özür diliyorum. Bu arada like atarak ve yorum yaparak bana çok destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum çünkü bu benim için çok önemli. Bu arada Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Orada çok muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz falan. Ortam çok güzel. Gereksiz insanları kesinlikle sunucuda barındırmıyoruz. O zaman efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Tüm minnoşlara ve deniz minnoşunun lütfu olan afilli katır tekniği ve karamelaya, kalpli donlu minnoş Criminal 277'ye çok teşekkür ederim.